Neye bakıyorsun öyle?
Bir ölüye. Lan Hayati, o raporlar ne öyle?
Baktın mı? Neymiş?
Maalesef hastalığın çok ilerlemiş.
He?
Kafan basmıyor değil mi? Öleceksin diyorum, geri zekalı.
Lan biliyoruz lan. Tedavi olursam ne kadar yaşarım onu söylesen bana.
Pazarlık mı ediyorsun benimle?
Lan uzatma da söyle.
Yani kestirmek zor. Ama belki üç beş yıl daha
Ha. Hiç yoktan iyidir. Üç beş yıl yeter de artar bile.
dalganı geçsen. Bak bu işi ciddiye al. Hatta hemen şimdi bir hastaneye git.
Tamam tamam. En kısa zamanda giderim.
Sakın ihmal etme. Bak bu işin tedavi süreci de ağır olur.
Nasıl yani?
Bir süre güçsüz kalacaksın. Dinlenmen lazım.
Ee, anladım. <laughs>
Niye gülüyorsun sen?
Yapacak çok işim var doktor. Tedavi işi yaş.
Saçma sapan konuşma.
Kızın bana ihtiyacı var. Onun yanında olmam lazım.
Ne anlatıyorsun? Tedavi olmazsan tahtalı köyü boylayacaksın.
Hastanede olursam kızın yanında olamam. Uf, bu iş yatar.
Bırak şimdi kızım, ne diyorsun?
Bir yıl yeter diyorum işin Türkçesi. Ya da altı ay. Daha geriye ne kaldıysa.
Hayati sen neden bahsediyorsun?
Altmışından sonra baba olmaktan bahsediyorum. İyi tarafından bak. Kız daha fazla çekmeyecek seni.